Merhaba arkadaşlar. Bugün The Walking Zombie 2 oyununu oynuyoruz. Oyun şu anda Google Play Store'da ücretsiz bir şekilde yayında. Yaklaşık 52 MB boyutunda olan bir oyun.
If you need my help, just say a word.
Düşük boyutta olmasına rağmen içinde bayağı bir mekanik, görsel kalite olarak ve hikaye olarak olduğu boyuttan fazlasını sunuyor bize.
We need to kill her immediately. She can turn any time.
En azından öyle deniliyor.
I know, but we need to save the child. It's her last wish.
It's a boy. How should we name him?
Bir ismimizi girelim. Yorumlarda dikkat ettiğim kadarıyla herkes 52 MB olmasına şaşırmış. Şaşırmayan da var ama yine bunu nüksetmişler. Çok da şaşırılacak bir tarafı yok aslında. Çünkü 96 kilobayt olan bir oyun bile var günümüzde.
And how is his mother? She didn't look well. She disappeared. Watch out!
Yanılmıyorsam Türkçe adı Savaşçı, İngilizcesi Warrior olması lazım. Bir Alman grup tarafından geliştirilmişti. Tamamen aslında şöyle bir şey var. Tam olarak 52 MB değil oyun. Güzel optimize edilmiş. Aynı zamanda paketleme sistemi de güzel optimize edilmiş. Kurulum esnasında bu tabi genişliyor. Yoksa birkaç ses dosyasının birleşimi bile nereden baksanız 30-40 MB yapıyor. Yani burada en büyük etken tamamıyla optimizasyon olayı. Güzel optimizasyon, güzel sonuçlar doğuruyor. Şu anda dikkat ettiğimiz kadarıyla bir tutorial ekranı yok. Yani öğretici ekran yok. Fakat bir karakteri yönlendiriyoruz. Çocuğu koruyacağız. Muhtemelen bu çocuk biz olacağız. Zaten ismimizi koyduk. Akabinde o çocukla beraber devam edeceğiz. Ama ilk izlenim olarak gerçekten tatmin edici bir yapısı var oyunun. Minigun'ımızı da alalım. Tabi oyun başı olduğu için minigun'ı veriyor. Ondan sonra muhtemelen çocukla oynadığımız zaman bu minigun'ı muhtemelen çok yüksek paralarla alacağız oyun içi. Cross'u karakter üzerine, yani düşmanlar üzerine getirmemiz yeterli oluyor. Otomatik ateş ediyor. Bir de butonla bizi uğraştırmamış. Yani bu yönü güzel olmuş.
Bölümümüzü tamamladık. 20 yıl sonra muhtemelen şu an çocuğa geçtik.
The young hero grew with wonder. Frank.
Karakterleri tanıtıyor.
They search for equipment, food, and meds in the ruins of old cities.
NPC'leri.
Lila. Members of the woodlands avoided idle lifestyle.
Günümüzde birçok oyun var.
Elder.
Fakat böyle düşük boyutta kaliteli işler çıkartan oyun çok nadir. Hatta yüksek boyutta olup bir şeye yaramayan oyunlar da var. Tabi onların içinden bu oyun onların arasından sıyrılıyor. İlk görevimiz bizi bekliyor. Ellerden alalım. Frank'e yönlendirdi. Silah mı alacağız? Evet. Tutorial'ı oyun başında değil de oyun içinde. Bu da güzel olmuş. 3 seçenek var. Ben tavayı alayım. Değişim yapabiliyoruz mu acaba? Bunu bir takalım. Değişim yapamıyoruz. Olsun. Burada eğim geliştireceğiz. Bir süre de yok. Süre olmaması da güzel olmuş. Fakat biz sıkıcı olmaması adına fazla uzatmayacağız.
Süre yok ama muhtemelen evet tam derken muhtemelen bitiyor. Geri dönelim. Amanda'ya bir bakalım. I am hungry diyor. Açmış. Fakat 21 level. Belirli karakterlerle konuşmak için level gereksinimi de var oyunda. Frank'e geri geldik. Oyunun ambiyans müziği bile güzel. Bir 52 megabaytlık oyuna göre gerçekten bize fazla şeyler sunuyor. Bu da oyunu zaten çekici yapıyor ve indirme sayısına baktığımızda da zaten karşılığını almışlar. Yeni bir görev. Bakalım sade tavayla alabileceğiz mi? Kenarda bir zombi gördüm. Kalkacak mı? Evet, kalktı. Dışarı çıkmıyor. Bir an motora da biniyoruz zannettik ama yani olsaymış güzel olurdu. Belki de vardır ilerleyen bölümlerde.
Yalnız bölümler çok kısa sürüyor. Daha uzun bölümlere denk geliriz umarım. Bayağı bir kısa sürüyor çünkü. Yani oyunun boyutu düşük, tamam. Güzel görseller. Ses efektleri güzel. Fakat bölümler çok kısa. Bu arada tuvalete yönlendirdi bizi. O da evet. Yalnız manzara kötü. 4 level gereksinim var burada da. İlk başlarda herhalde en çok Frank'le görüşeceğiz. Kıyafetleri alalım. Bunlar muhtemelen defans veriyor bize. Alabiliyor muyuz ama? Paramız yetiyor. Şöyle uzaktan baktığımız zaman gerçekten oyun güzel.
Bir görev daha yapalım. Videoyu sonlandıralım. Güzel bir görev denk gelirse son son güzel olacak. Şuna da hep denk geliyorum. Sağ tarafa alalım. Ölmüyorlar. Muhtemelen bombayla öldüreceğiz. Zaten sağ tarafta da kendini belli ediyor. Güzel hasar veriyor. Geç kaldık varil patlatmakta ama tekme at. Güzel yani oyun gerçekten olduğu boyuta göre fazla mekanik sunmuş. Bu da gerçekten oyuncuları içine çeken şeyler. Ben beğendim oyunu. Bu bölüm diğerlerine göre biraz daha uzun sürdü. Muhtemelen her geçtiğimiz bölümde biraz daha bölümler uzayabilir. Yani süreleri uzayabilir. Lafı ağzıma tıkadı yalnız. Hemen de bitti. Biraz daha uzun sürseydi güzel olacaktı. Yine de bu bölüm diğerlerinden daha zevkliydi.
Genel itibariyle oyun oynanılabilir. Hem düşük boyutta olması hem görsel ve ses kalitesi olarak yüksek performans sunması güzel bir şey. Bizim için güzel. Yani oyun tavsiye ederim. Bir puanlama verilse oyuna herhalde bu yaptıkları işe nazaran yani böyle bir güzel optimizasyon bile yapmalarına sadece puan versek 10 üzerinden 8 gerçekten hak ediyor oyun. Oyunu tavsiye ederim. Zaten ücretsiz bir oyun. Use. Evet. Birçok şeyle de etkileşimde bulunabiliyoruz. Bu arada buradaki kitap, şunu alalım. Topla da etkileşime girebiliyoruz mu? Evet. Her şeyle hemen hemen etkileşime de girebiliyoruz. Güzelmiş. Videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.